Hah, şunu yapalım hemen. Şöyle. Ah, kurtardığınız için teşekkürler. Ha ha ha. Şununla futbol oynuyor. Al sana. Aa, bunu öldürmemiz lazım. Lan kanka maç oynuyorduk ne güzel. Nereden biliyorum oğlum ben? Neyse. Oha. Savaş çıkıyor. Aa, görüyor musunuz? Ha ha ha. Sizin işinizi bitireceğiz. Ha ha ha. Evet. O geliyor. Yani ben. İşinizi bitireceğim. Al bunu. Teşekkürler. Ah. <laughs> Görüyor musun dostum? Şunu. <laughs> Biz gidiyoruz. Evet. Biz geldik. İşinizi bitireceğiz. Evet.